Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu bir acil durum videosudur. Şimdi anlamanız için gerekirse reklamları bile kapatırım arkadaşlar. Reklamlardan zaten 3-5 lira falan geliyor bin izlenmeden. Yani çok bir para gelmiyor. Gözünüzü seveyim, onun bile artık şeyine mi düştünüz? Bakın dostlarım, bir coin alıyorsanız şu lanetli dolaşımdaki arzı bir bakmamız gerekiyor. Ve şunu artık bir detaylıca anlatmam gerekiyor ki arkadaşlar. Şimdi Shiba Inu 3-4 ay önce dostlarım, burası 5.0 5 iken biliyorsunuz ki %3000'lik bir artış yaşanmıştı. Ondan sonra ne oldu? Tekrardan düştü. Burası 3.2 oldu, 3 oldu, 3.2, 3.5 oldu ve insanları oradan aldırdılar dostlarım. Bu insanlar gerçekten çok zeki insanlar. Yani oraya gelmesi ve tekrardan buralara düşmesi, yani bir şahıstan falan ilerlemesinden değil ya da bir şeyden dolayı bu kadar düşmesinden değil ya da Bitcoin'in düşmesinden değil. Bu kadar yükselip de hiç bu kadar düşüş ya da o seviyelere böyle tekrar gelmemezlik yapmamıştı. Burada bir şeyler var dostlarım. Bu nasıl bir şey ve tekrardan nasıl yükselecek? AT'yi kıracağız mı? Ondan bahsedeceğim ama dostlarım. Şimdi bu dolaşımdaki arzımız sürekli sabit. Sürekli sabit. Diğer coinlere baktığımız zaman böyle değil. Aynı şekilde piyasa değeri. Piyasa değerine gidin bakın arkadaşlar. Binance'da ve diğer borsalarda farklı gözüküyor. Aynı şekilde dolaşımdaki arzda değerimiz 3.5 gözüküyor mesela Binance'da. Burada mesela farklı gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bu Ryoshi bu coin'i kurmuş. Ama neden kurmuş? Şimdi bunun arkasında aslında Vitalik var, ortak kurucusu, yani Ethereum'un ortak kurucusu. Yani arkadaşlar bu adamlar gerçekten de boş adamlar değil. Bakın şimdi kendi altyapısını bir şekilde kuruyor ya, bu Shibarium'dan da Skynet'ten de bahsedeceğiz ama burada zaten sürekli sürekli listelenme haberleri var. Bu Eylül ayında Webull'a, Robinhood'a, Coinbase'e girmemiz yakındır arkadaşlar. Bakın mesela Webull'da ne zaman gireceğiz? Şu beta sürümü bittikten sonra yani güzel bir yükseliş olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Ada Webull'a girdi. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Aynı şekilde Shiba Coin'de aynı şekilde yükseliş yapacak mı? Dostlarım Shiba Coin gerçekten de çok popüler bir coin. Yani bu kadar popüler olup da yükselmemesi neden diye soracak olursanız dolaşımdaki arzından dolayı arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in arzı şu an 18 milyon, hatta 18.5 milyon adet var. Yani bu adet düştüğü zaman Bitcoin'de mesela hala zorluyor 50 bandını. Bu arzın düşmesi yakın zamanda Bitcoin'in de güzel yükselmelerine sebep olacak. Dediğim gibi Shiba Coin'in de şu an arzı düşürmesi için güzel şeyler yapılıyor. Onlardan bahsedeceğiz dostlarım. Bakın burada yazıyor hepsi zaten. Onlara falan bakacağız. Yani aslında arzımızı da swap sayesinde bir nevi düşürüyoruz arkadaşlar ve yeni yeni borsalara da giriyoruz arkadaşlar zaten. Şu an bu yazıyı okuyalım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Coinbase'e anlatmıştım. Robinhood'da da şu an az bir imza kaldı. O imzalar olduğu zaman gerçekten de çok güzel bir yükseliş yapacağız dostlarım. Bakın mesela şu an 6.0 değil 5.01'de 1 trilyonluk bir Shiba Coin satışı oluyor.
Şimdi bu satıştan sonra güzel bir yükseliş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Mesela ne olur, 11.20'ye falan gelir, anladınız mı? Yani güzel yükselişler o saatten sonra devam edecek. Ben dediğim gibi direnç noktalarına çok güveniyorum. Hele ki meme kripto parası olduğu için artık analizinin, grafiğin fayda etmediğini siz de anlamışsınız arkadaşlar. Bir trend çizgisi çekiyorum arkadaşlar. Yani tam böyle denk gelmiyor bile, hatta o bantlara böyle oturmuyor bile. Mesela bir de şöyle bir algı var. Şimdi diyorlar ki bütün kripto analizciler seni konuşuyor. Dostlarım, adamlar onları çok mu zengin etmiş Allah aşkına? Şimdi ben buradan gün geçtikçe elimden geldiği kadar haberlerden bahsediyorum. Direnç noktalarından da bahsediyorum. Şimdi şunları okuyacağız ve daha güzel haberlerimiz var. Hani artık Shibarium bize ne gibi katkılar olacak onlardan bahsedeceğiz. Yani gerçekten de mükemmel şeylerden bahsedilmiş. Bakın şimdi şuna detaylıca bir değinelim, tamam mı? Bizim ilk SHIB yani arzımızı gerçekten de düşürüyor dostlarım. Şimdi bu arzımızı nasıl düşecek, bir de ödüllendirmeden bahsedeceğiz. Bot yok, yanıklardan falan bahsedeceğiz. Shib'i Shiba Swap'a gömen kullanıcıları her işlemin %1'i ilk Shib'e sahip olan herkese yeniden dağıtılarak ödüllendiriliyoruz. Dostlarım %2'si olduğu zaman %1'i de bu işlemler için gerçekleşiyor. Ya ayrıca yakım, ayrıca arzın düşmesi. İşlemimizin gerçekleştiğinden emin olmak için en az %2 olarak ayarlandığından emin olun ki %1'i de bu işlem için gerçekleşsin. Yani dostlarım şu an yani eminim ki 1-0 attığı zaman piyasaya o kadar çok güven verecek ki, öyle bir fiyat düzeltmesi yapacak ki. Şimdi bu bot yok yazıyor. Bunu ayrıca okumayacağım bile ama şimdi şöyle bir şeyden bahsediyor. Bir kod yazdık diyor. Bu kodlar botların durdurulması için bizim işimize geliyor diyor. Yani dostlarım yani bunları düzelttik diyor. Şimdi sürekli aslında Shiba Coin yanıyor arkadaşlar. Nasıl yanıyor mesela? Dediğimiz gibi Ryosuke ile birlikte ve NFT işlemleriyle birlikte de yanacak ekstradan ama şu an bile mesela otomatik yakım gerçekleşiyor arkadaşlar Shiba Coin ile. Yani Ryosu'dan bahsetmiştik ama şöyle çağrınızı duyduk ve bu jetonun her işleminin %1'i sonsuza kadar Shiba Token sözleşme adresini yakmasını sağladık. Bu jetonlarımız daha nadir ve daha değerli hale getirir. Bakın dostlarım şunu okuyacağız ama bakın hodl'lar nasıl düşecek, tamam mı? Şimdi 700 bandına geldik. Orada zaten ufak tefek satışlar olmuştu. Eğer ki bu 800 900 orada da zaten satışlar olmuştu. Eğer ki 950'den sonra 989 direncine gelseydik ve 1000'i kapatsaydık dostlarım orada 1 trilyonluk bir satış olacaktı. O kadar fazla hodl'ı böyle elemiş olacaktık ki arkadaşlar bunlar da yakın zamanda gerçekleşecek. Nasıl gerçekleşecek arkadaşlar? Webal, Robinhood, Coinbase Pro'ya ve daha fazla işlemler olduğu sürece, anlaşmalar, ödeme yöntemleri olduğu sürece arkadaşlar böyle tek tek aslında eleyeceğiz arkadaşlar bunları. Yani şu an aslında o kadar sabırsız insanlar var ki yani şu an ekrana yansıttığım bile başlı başına bir haber zaten. Şimdi her işlemin %1'i Shiba Swap'a X-Chip gömen herkese yeniden dağıtılıyor. Her işlemin %1'i sonsuza kadar SHIB adresinde yakılıyor. Bir tane cüzdan var arkadaşlar, bu cüzdanı göremiyoruz. Zaten İlk 10 cüzdanda enteresanda baktığımız zaman bu cüzdanlar çok fazlaca bir para aktarılıyor zaten. Yani o işlemler olduğu zaman bile mesela bir olduğu zaman 1 trilyonluk satışlarda yani bu adamlar bile arkadaşlar satar mı satmaz mı bilmiyorum ama benim size tavsiyem hodl olmanız arkadaşlar. Hele ki yüksekten aldıysanız bile hodl olmanız. Ben zaten her zaman demiştim ki arkadaşlar bakın bu kadar yüzdelikten alınmaz. Ben zaten ilk başlarda analiz yapıyordum. Analizler kar etmiyor. Şimdi dediğimiz gibi ben her zaman demiştim ki 649 bandındayken alın arkadaşlar. Ben de o seviyelerden aldım. Benim zaten elimde 3 milyarlık bir Shiba coin var. Hem yarısı Shiba Swap'ta yarısı da stake işlemlerinde dostlarım. Yani bakın Shibarium'un gerçekleşmesinden bahsedeceğiz. Şimdi bir gerçekleşme var. Bakın Shibarium sayesinde Shiba Coin 0.01 dolara sabitlenecek. Bakın birazdan onlara da bakacağız ama dostlarım şunu bir okuyalım, ondan sonra ona geçeceğiz. Şimdi Shiba'ları platformdaki takaslardan geri dönüşler vererek ödüllendiren karmaşık bir çoklu ödül yani iade sistemine sahiptir. Güvenlik için time lock ve multisign'imizi uygulayarak iadeler işlenirken birden fazla taraflar sadece imza gerektiren bir sistem oluşturduk. Yani bu sistemi oluşturdular. Birazdan Shibarium'dan bahsedeceğiz ama bakın çiftlerinden bahsedelim, hemen geçelim ona. Şimdi ikinci olarak WUF havuzlarımızda tahsis puanı alan çiftler değiştiriyoruz. 2 Ağustos pazartesi veya öncesinde geçerli olmak üzere aşağıdaki jetonları tahsis noktaları 5 AP düşürülecek. Dostlarım bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ethereum 2.0 olduğu zaman gaz ücretleri daha fazla düşecek. Bu düşüşten dolayı Shiba Swap daha çok değerlenecek ve ilk SHIB'ler Ryoshi ile birlikte hem yakım işlemi hem de arzımızın daha da fazla düşüşüne sebep olacak. Ekstradan şunu okuyayım dostlarım. Küresel değer değişimi SHIB 0.01 dolara sabitlenir ama Shibarium Shiba'nın kendi blockchain'idir. Ekibimiz bu projeyi tamamlamak için Xfund'daki arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya başladı. Bu zamanında tamamlamak için görevlendirilmiş büyük bir ekip var. Çalışan bir blok zinciri oluşturmak kolay bir iş değil. Dostlarım bakın kolay bir iş değil. Şimdi bizim yaptığımızı mesela Pancake bir yılda yapamadı. Biz bir günde yaptık ve daha fazla neler kat edecek dostlarım. Daha güzel şeyler olacak. Yani bu işlemlere sabredersek güzel olacak. Yani elimizde olmadığı zaman Shiba Coin uçsan olacak, uçmasan olacak. Ben dediğim gibi ya da almak istemeyen arkadaşlar zaten almasın. Ben onlara sözüm yok ama şunu bakın arkadaşlar, blok zinciri oluşturmak dediğim gibi kolay iş değil. Ancak ekosistemi birbirine kenetlenen diğer birleşimlere uyduğu için bu görevi bu yıl tamamlayacağımıza inanıyoruz. Dostlarım bakın bu mesela olduğu zaman 2024'e kadar basılacak diyorum arkadaşlar. Basıldığı zaman bizim için daha güzel olacak. Hele ki Ethereum 2.0'a geçtiğimiz zaman daha güzel şeyler olacak ya. Bakın bu özellikle faturaları 30 gün sonra ödenen işlemler uğraşırken ve anında ödenmeyen işlemlerle ilgilenirken önemlidir. Bu böyleydi ve artık arkadaşlar anında ödeniyor. Shibarium'dan bahsedeyim. Şimdi nihai hedef Shiba'nın hem Ethereum hem de Shibarium üzerinde çalışan tüm ülkelerle preplerin hem bir değer deposu hem de ödeme yöntemi olarak kabul edilmiş bir şekilde devam ediyor. Bakın dostlarım şimdi Webal bir test aşamasından geçiyor. Bu Webal'a bakın dostlarım adayla kıyaslamayın diyorsunuz.
Bakın ne olur böyle şeyler demeyin. Çünkü yani adanın ilk dönemine baktığımız zaman, Shiba'nın ilk dönemiyle kıyasladığımız zaman Shiba gerçekten de çok değerli. Mesela Webal'a girdiğimiz zaman ya bir borsaya giriyorsun ya. Gerçekten de çok güzel bir şeyler olacağına inanıyorum. Hele ki 989 bandını yani bu şeylerde kırdıktan sonra hem odalığını edecek hem de o seviyeden sonra yükselecek zaten. Yani umarım ki Webal'a gireceğiz. Şu anda zaten resmi sitesinden bahsediyoruz. Webal Global'ın böyle kendi sayfasında paylaşması bile hani artık anlaşılması gereken bir konu. Dostlarım aşama aşama gittiğimiz için önce şöyle bir Bitcoin'den bahsedelim, sonra Ethereum'dan, sonra Shiba Coin'den bahsedelim. Bakın dostlarım şu an Fear Greed indeksine bakacak olursanız 73 yeşilde şu an. Bu yeşilde olmamız bizim için çok güzel çünkü Bitcoin ne kadar düşerse o kadar puan düşeceğini biliyor dostlarım. Yani bu seviyelerde kalacağını düşünüyorum. Hele ki 44 bantlarına geleceğine inanmıyorum. Çünkü bu kadar düşmesine kendisi bile hazır değil. Artık bu kadar düşmek istemez. Çünkü puan kaybediyor dostlarım. Bakın şundan bahsedelim. Şimdi birazdan Bitcoin'den de bahsedeceğiz. Shiba'dan, Ethereum'dan da bahsedeceğiz. Şimdi Shiba Swap bir başarısızlık mı? Tarihsel bir bakış açısından bakacağız. Şimdi DEX'lerden falan bahsedeceğiz. Zaten bir DEX coin değiliz dostlarım. Şimdi son zamanlarda Shiba Swap'ın başarısız olduğu konusunda çok fazla konuşma var. Shib, Bone, Liz beklentilerini karşılamadığı iddiasındadır. Birçok kişi ekosistemimizdeki 3 tokenin AT'ye yakın olması gerektiğine inanıyor. Şimdi adam neden inanılması gerektiğinden bahsediyor ve FUD yayanları, bu kötü yorum yapanlar var ya, onlardan bahsediyor. Yani bunlara gerçekten arkadaşlar itibar etmeyin. Gerçekten itibar etmeyin. Çünkü hem Shiba Coin almamışlar hem de yani garip garip yorumlar yapıyor. Bunları zaten Investing'de de görebiliriz saçma bir şekilde. Geçen hafta boyunca bunun ne kadar doğru olduğunu bulmaya çalıştım. Genel olarak teknik bir analiz yaptığımda veri noktalamaların çizmesinde kolaydır. İlk jetonunu alın, performansını Y jetonuyla karşılaştırın. Hacim kazançlarını ticaret fiyatı kazançlarına karşı çizin. Korelasyonlarını bulun, verilerini kendisi için konuşmasına izin verin. Şimdi DEX'in ne kadar zor olduğundan bahsediyor. Yani iyi çalışıyor ama ne kadar zor olduğundan bahsediyor ama son 2 yılda piyasaya sürülen en popüler 3 DEX platformlarından geçmiş performansıyla verilerini kullanmaya karar verdim. Uniswap, SushiSwap, PancakeSwap bu DEX'lerin üçü de inanılmaz derece popülerdir. En iyi 50 kripto parasında işlem görmektedir dostlarım. Şöyle biraz Bitcoin'den bahsedelim dostlarım. Şimdi rekor Bitcoin çıkışlarına rağmen kurumlar kriptoda yükseliş bekliyor. Şimdi 2021'in başında kripto para birimi endüstrisi artan kurumsal yatırım haberleriyle 2021'in başında kripto para birimi endüstrisi artan kurumsal yatırım haberleriyle dolup taşıyordu. Ve bu hale büyük ölçüde doğru kurumsal yatırımcılar çıkışlarını arttığını gösteren raporlara rağmen net girişler hala çok olumlu. Şimdi Ethereum kurumsal yatırım hiç bu kadar sağlıklı olmamıştı. Şimdi fonlarından büyük bankalara kadar büyük ölçekler, yatırımcılar kripto treni atlıyor. Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyesi 65.000 dolara düşmesi Tüm kripto para yatırımcıların kafasında şüphe uyandırdı. Ancak fiyatı o zamandan beri toparlanmaya başladığından beri bu durum değişebiliyor. Bakın dostlarım, öncelikle şundan bahsedeyim, tamam mı? Shibarium hop buraya geldiğimiz zaman SHIB sabitleniyor. Kaç fiyatına sabitleniyor? 0.01 dolar. Yani bu işlemler olduğu zaman Shibarium'da böyle zaten 2024'e kadar basılacak. Bu işlemler olduğu zaman ve bu borsalara girdiğimiz zaman gerçekten de bizi zaten güzel şeyler bekliyor. Yani burada bizim aslında beklememiz, yapmamız gereken tek şey sabretmek ve piyasaya bakmak, haberlere bakmak sadece. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ben şu an arkadaşlar reklamları bile kapatabilirim. Yani buradan gelir etmek falan çok saçma. Çünkü bu kadar gelirle para kazanılmıyor arkadaşlar. Benim amacım zaten burada bir para ya da bir gelir elde etmek değil. Gerçekten de her insanın böyle bilinçlenmesini istiyorum arkadaşlar. Şu an benim mesela bu kadar Shiba Coin'i almam benim zarara girdiğimden değil. Ben gerçekten Shiba Coin'in uzun vadede neler yapacağını bildiğim için ve bu haberleri gerçekten sizlerle her gün paylaşacağım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.